Karamıklı acele edelim. Küçük orta, küçük boyda yarı final. Kürşat Korkmaz, Yaşar Şan, Mehmet Karamıklı, Süleyman Efeoğlu. Küçük orta büyük boyda yarı final. İsmail Susuz. Döşemealtı Belediye Başkanı Sayın Mimar Turgay Genç adına
Sağ görevlisi her meydanımıza müdahale edelim. Saygılar.
Evet, sağlık görevlisi, sağlık görevlisi sahaya.
güreş yapıyor. Merkez Türeller. Ali Topal. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Menderes Türel adına güreş yapıyor. Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Korkuteli. Bayram Aslantaş, Muratpaşa Belediye Başkanımız Sayın Ümit Uysal adına güreş yapıyor. Kumluca.
Tozkoparan boyu pehlivanlarının puanlama saati gelmiştir. Kul önüne geliniz.
Mustafa Seçim, Serik Belediye Başkanımız Profesör Doktor Sayın Ramazan Çalık adına güreş yapıyor.
Baş pehlivanlık müsabakalarında Mustafa Kemal Karaboğa'ya pasif güreştiğinden dolayı bir ihtar verilmiştir.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Abdullah Güngör galip.
Evet. Evet Çivusta acele et Çivusta. Hüseyin abi acele et.
Tamam.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Orhan Okulu galip.
Allah Allah! İllallah! Muhammedur Resulullah! Yiğit aslanlara can gönülden alkışlarla diyelim maşallah. Haydi aslanlar, Allah derman versin.
Davulcular, davulcular, davulcular. Değerli güreş severler, değerli konuklarımız. Aslı, Nesli Döşemealtımızın evladı. Antalya'mızda birçok eğitim kurumuna müdürlük yaptı ve şu anda da Antalya Merkez İlköğretim Okulu müdürümüz. Aynı zamanda benim çok değerli çalışma müdürüm, mesai müdürüm, değerli okul müdürüm Sayın Ziya Çakmak şu anda er meydanımızı şereflendiriyorlar. Kendilerine hoş geldiniz diyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Davulcular.